Şori mı?
Şörregiz aktı mı? İnsanlar Rıdvan abi videoları izlemiş izlemiş şörregi akmış gelmiş hele yaklaş.
Dayanamadım, dayanamadım, dayanamadım.
Yaklaş bak hele böyle bir şey var mı? Bence hele böyle bir şey yok. Gel buraya bak. Bu sebzeli kebaba bak hele.
Şov başlıyor birazdan.
Gel. Ben beni bugün böyle yiyeceğim. Nasıl bir şey olur ha?
Ben de balcanlı yapıyorum böyle.
Ya. Gel bak hele. Vah vah.
Dün gece izledim, bugün ancak yetiştim.
Nasıl bir atır olacak?
Of of of. Burgul kimin öyle mi? Burgul.
He bulgur.
Ya bu ne gibi?
Aman yarabbi.
Bak bak bak, soğan zarı gibi.
Baklava baklava.
Soğan zarı gibi ayrılıyor bak.
Baklava baklava.
Bak bak soğan zarı ya Rabbi tövbe. Aman ya Rabbi Tanrım.
Aman yarabbi tanrım. Aman yarabbi tanrım.
Manisa'dan yirmi dakikada Urfa'ya gelirsen buraya yani. Urfa burası.
Böyle bir şey yok ha, böyle bir şey yok.
Vallahi böyle bir şey yok. Şimdi et mi de burgul mu bu nedir?
Bulgur bulgur bak.
Burgul değil mi bak.
Havada dağılıyor havada.
Vallahi havada dağılıyor bak.
Havada kaldır abi elini iki eliyle.
Bak havada dağıldı bak bak.
Kaldır öyle.
Bak.
Vah. Vay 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 vay.
Bir tek sen mi çiğ domates seviyorsan bak ben de seviyorum.
Sen o da seviyor.
Abim yardımcı olayım mı?
Ben buna limon sıkmasam deli olurum.
Aa. Soğan olayımız neydi bunun adı?
Limon şart. Mesavi bir şekilde böyle he.
Misavı abele çıt diye ses gelecek bak.
El, elma gibi ha, mal elma gibi bak. Gördün mü? Fırlayın. Mal elma. Öyle. Yok böyle bir şey yok. Bak hele.
Hakikaten elma gibi. Vallahi çok hoş. Bir çimdik de tuzumuzu sepa.
Bak bu.
Bu sabah.
Belayı berzak böyle bir şey yok. Çörreği aktı mı?
Şorigiz aktı mı?